Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom dana yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce iki adet patlıcanı közlüyoruz. Daha sonra tencereye dört yüz gram dana kuşbaşını ekleyip pişiriyoruz. Rengi döndükten sonra içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kekik ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından bir adet doğranmış soğan ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlar yumuşayınca bir su bardağı su ekleyip kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra közlediğimiz patlıcanları soyuyoruz. Soyduğumuz patlıcanları şekildeki gibi doğruyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuz atıp karıştırıyoruz. Üzerine bir diş sarımsak rendeleyip iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz. Etimizi kontrol ediyoruz. Eğer suyunu çekmişse ocaktan alıyoruz.
Daha sonra küçük bir sos tavasında bir yemek kaşığı dolusu tereyağını eritiyoruz. İçerisine istediğimiz miktarda kurutulmuş Arnavut biberi ekleyip kavuruyoruz. Hazırladığımız patlıcanları derin bir kaba alıyoruz. Üzerine beş yemek kaşığı süzme yoğurt ekleyip iyice karıştırıyoruz. Daha sonra yoğurtlu patlıcanı servis tabağına yayıyoruz. Ortasına kavurduğumuz eti ekliyoruz. Son olarak yoğurdun üzerine kavurduğumuz biberleri ekleyerek servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.